Merhabalar arkadaşlar, Techno Çanta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Vatan Bilgisayar'dan almış olduğum S M X R kırk dört Rampage'in Gaming oyuncu mouse'unu tanıtacağım size. Evet, e, kutumuz öncelikle bu şekilde geliyor. Vatan Bilgisayar'dan aldım ürünü. Hemen sizlerle birlikte kutumuzu şöyle açalım. Bantlı kısmını. Bu şekilde yan kısmından. Kutumuzu açtığımız zaman arkadaşlar zaten direkt bizi mouse'umuz karşılıyor. Bu şekilde çıkarıp kutuyu kenara alalım. Evet, kutuyu açtığımızda mouse'umuzun kutusu direkt bizi karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada mouse'umuzun resmi var. Ee, burada R G B ışıklarının olduğunu belirtmiş. Modelimizin ismi S M X R kırk dört. Bu şekilde aratarak direkt internette zaten bulabiliyorsunuz. Ee, kutumuzun yan kısmında mouse'umuzun sensöründen bahsetmiş. altı bin dört yüz D P I'ye kadar desteklediğinden bahsetmiş. Ee, bunu direkt mouse'umuzun üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Zaten bahsedeceğim. Ee, R G B ışıklarını on altı nokta sekiz milyon renk tonlaması varmış. Onlardan bahsetmiş. Bu da arkadaşlar mouse'umuzun yazılımı, R G B ışıklarını, makrosunu falan yazılımın üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ee, diğer kısımda mouse'umuzun etiketleri var. Roche belgesi falan var. Burada özellikleri yazıyor. Bunları zaten size okuyacağım. Şöyle bakabilirsiniz. Arkasında da aynı şekilde mouse'umuzun resmi var. Şimdi direkt kutuyu açalım arkadaşlar. Şu, e, üst ve alt kısımlarda iki tane bant var. Onları şu şekilde kesebilirsiniz. Onu açtıktan sonra şu şekilde yaptığımız zaman kutu açılıyor direkt. E, görmüş olduğunuz gibi mouse'umuz direkt bizi karşılıyor poşetli bir şekilde. Kablosu da bu kısımda. Kutulaması çok basit. Hemen altında da, e, garanti belgesi, kullanım kılavuzu mevcut. Şu kutumuzu şu şekilde kenara alalım. E, garanti belgesinde biliyorsunuz zaten işte nasıl kurulacağı, yazılımı, nasıl bağlantılarının yapılacağı ve özellikleri bulunuyor. Bunlardan zaten size kısaca bahsedeceğim. Onun dışında mouse'umuza gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi size kısaca mouse'umuzun özelliklerinden bahsediyorum. Mouse'umuzun switch markası Omron. E, kaliteli bir switch. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Uzun ömürlü. D P I üzerinden iki tuşu var kontrol edebildiğimiz. E, bu tuşlarda sekiz yüz, bin altı yüz, iki bin dört yüz, üç bin iki yüz, dört bin sekiz yüz ve altı bin dört yüz D P I arası gidip gelebiliyorsunuz. Üzerinde yedi tane tuş bulunuyor, e, makrolayabildiğimiz. on milyon, e, basma ömrü var switchlerimizin. Gayet yeterli bir basma ömrü. Eğer zaten düzgün bir şekilde kullanırsanız, e, size yeterli olacaktır. bin hertz'e kadar sensörünün desteklediği bir hız var. Bu da çok yeterli bir hertz değeri çünkü oyunlarda takılma yapmıyor.
Daha az hertz değerlerindeki mouse'lar takılma yapıyor oyunlarda. Bunu zaten size göstereceğim. Kablo uzunluğu bir buçuk metre U S B. Ee, onun dışında kutusunda yazan yüz kırk altı gram bir ağırlığı var. Mouse'umuzun özellikleri kısaca bu kadar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mouse'umuzun yazılım ekranı bu şekilde. Ee, öncelikle size şu Advanced kısmından bahsedeyim. Mouse'umuzun burada, e, ateş tuşlarının hepsini ayarlayabiliyoruz. Burada hareket hızını ayarlayabileceğimiz bir çubuk var. Bunu düşürüp şu şekilde arttırabiliyoruz. Basma hızını seçebiliyoruz. Mesela herhangi bir dosyayı seçtiğimizde çift tıklama hızının nasıl ayarlanacağını seçebiliyoruz. Onun dışında mouse'umuzun tekerleğinin, e, hızını da ayarlayabiliyoruz. Bunun sağ kısmında da mouse'umuzun D P I'ni ayarlayabildiğimiz bir kısım var. Buraları kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde renklerini de özelleştirebiliyorsunuz. Mouse'umuzun gösterdiğim o orta kısmında yükselten ve alçaltan D P I'ler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Alt kısımda da son olarak hertzini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu yüksekte kullanırsanız oyunlarda daha iyi performans alırsınız. Hemen Advanced'ın sağında bulunan Light kısmından mouse, mouse'umuzun ışık hızını ayarlayabiliyoruz. Onun dışında, e, modlarını ayarlayabiliyoruz. Burada Colorful, işte gökkuşağı, Rainbow dediğimiz modlar var. Bunlar mouse'umuzun ışığını ayarlıyor. En alt kısımda da ışığımızın yarım mı yoksa tamamının mı yanacağını seçebiliyoruz. Eğer burada half seçerseniz biraz daha kısık yanacaktır. Light kısmının sağında, makro kısmında da burada, e, tuş atayıp o tuşa hangi görevleri, e, düzenleyebiliyorsunuz. Yani herhangi bir tuşa görev atayabiliyorsunuz. Atıyorum internet sitesinde ileri geri giden tuşları oyunlarda farklı tuşlar olarak düzenleyebiliyoruz. Yazılımımız kısaca bu kadardı. İsterseniz buradan otomatik olarak office moduna veyahut da game moda geçiş yapabiliyoruz.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olup çanı açmayı ve aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biz en kısa sürede size dönüş yapmaya çalışacağız. Evet. Yorumlarda Twitter hesaplarımız ve Instagram hesaplarımızı göreceksiniz. Oradan da bizi takip ederek gelişmelerden ve ileride yapacağımız çekilişlerden haberdar olabilirsiniz ve ilk önce çekilişe siz katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar.